Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde modifikasyon ve mutasyon konusundan bahsedeceğim. Modifikasyonun özelliklerinden, mutasyonun özelliklerinden ve arasındaki farklar nelerdir onlardan bahsedeceğim. Hazırsanız dersimize geçelim. Arkadaşlar bir önceki derslerde de bahsetmiştim. Doğada yaşayan bütün canlıların kendilerine özgü karakterleri vardır. Bu karakterlerin oluşmasında genetik yapı çok etkiliydi. Genetik yapının yanında arkadaşlar ısı, ışık, beslenme gibi çevresel faktörler de etkili olabilmektedir. Modifikasyon da çevre şartlarının etkisiyle D N A'daki genlerin yapısında değil de genlerin işleyişinde meydana gelen ve kalıcı olmayan değişimlerdir. Çevre şartlarının etkisiyle genlerin işleyişinde bir değişiklik oluyor ama kalıcı olmayan bu değişikliklere modifikasyon ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki mesela burada iki tane bitkimiz var. Bitkilerimizden bir tanesine gübre verelim, diğerine gübre vermeyelim arkadaşlar. Gübre verdiğimiz bitki daha iyi bir gelişirken gübre vermediğimiz bitki ne olacak? Gelişmeyecek. Yani gelişecek ama fazla gelişmeyecek. Peki biz burada bitkinin genetik yapısında bir değişikliğe neden olduk mu? Hayır. Bitkinin sadece genlerinin işleyişini değiştirdik. Yani gübre vererek onun genlerindeki işleyişi değiştirdik. O yüzden buradaki bitkimiz biraz daha büyük oldu. Buradaki bitkimiz ise arkadaşlar biraz daha küçük oldu. Dediğim gibi modifikasyonlarda genin yapısında herhangi bir değişiklik olmuyor. Sadece genin işleyişinde bir değişiklik oluyor. Bu yüzden modifika-, modifikasyonlar kalıtsal değildir diyoruz arkadaşlar. Çünkü genin yapısında herhangi bir değişiklik olmadı. Bir örnekle daha açıklamaya çalışayım bunu. Himalaya tipi tavşanların doğal ortamlarında ayak, burun, kulak ve kuyrukları siyahtır. Kürkleri ise arkadaşlar beyaz yapılıdır. Himalaya tavşanlar üzerinde bir deney yapmışlar. Sırt bölgelerindeki tüyler tıraşlanıyor ve bu bölgeye buz konuyor arkadaşlar. Daha sonra oradan siyah tüyün çıktığını görüyorlar. Beyaz tüyler tıraşlanıyor. Üstüne daha sonra arkadaşlar buz torbası konulduğu zaman oradan burada gördüğünüz gibi siyah tüyler çıkıyormuş. Daha sonra siyah tüyler tekrar tıraşlanıyor. Tavşan doğal ortamına bırakılıyor. Tüylerin tekrardan beyaz olduğu görülüyor. Yani eski haline dönmüş arkadaşlar. Tıraş ediliyor. Bakıyorlar ki tekrardan oradan siyah tüylerin yerine beyaz tüyler çıkıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Bu kalıcı veya kalıtsal olsaydı Buradan tekrardan beyaz tüyler çıkmazdı. Oradaki siyah tüyleri kestiğimiz zaman tekrardan oradan ne çıkması gerekiyordu? Siyah tüy çıkması gerekiyordu. Ama nasıl bir tüy çıktı? Beyaz bir tüy çıktı. Arkadaşlar işte biz burada genin yapısında değil, genin işleyişinde bir değişikliğe neden olduk. Çevresel faktörleri ortadan kaldırdığımızda genin işleyişi tekrar eski haline döndü. Buradan yine beyaz tüyler normal bir şekilde çıkmaya başladı. Buradan şu sonuca varıyoruz. Modifikasyonlar kesinlikle kalıtsal değildir. Modifikasyonun özelliklerine baktığımız zaman en önemli özelliği ne dedik? Kalıtsal değildir. Yani sadece o canlıya özgüdür. Hangi canlıda görülüyorsa modifikasyon sadece ona özgüdür. Sonraki nesillere, kuşaklara aktarılmaz. Diğer bir özelliğimiz vücut hücrelerinde görülüyor. Canlının dış görünüşünü etkiliyor, yani fenotipini etkiler. Canlının genetik yapısında veya kromozom yapısında herhangi bir değişikliğe neden olmaz. Sadece genlerin işleyişi değişir. Genetik yapı dediğimiz, hatırlıyorsanız D N A'da adenin, timin, guanin, sitozin vardı arkadaşlar. Bunlar bir dizilim oluşturuyordu. Bu dizilime göre canlıda belirli özellikler oluşuyordu. O genetik dizilimde herhangi bir değişikliğe neden olmuyor. Sadece genlerin işleyişini değiştiriyor arkadaşlar. Modifikasyona neden olan çevre şartları ortadan kalkınca canlı tekrardan eski haline dönebilir. Bakın arkadaşlar, altını çiziyorum. Dönebilir diyorum. Kesinlikle döner ifadesi yanlıştır. Modifikasyona neden olan çevre faktörünü ortadan kaldırdınız. Canlı eski haline dönebilir. Bazı modifikasyonlarda dönemeyebilir. Yani kalıcı bir şekilde kalabilir arkadaşlar. Bu yüzden şöyle bir ifade kullanılırsa yanlıştır. Modifikasyona neden olan çevre şartları ortadan kalkınca canlı tekrardan eski haline döner. Burada kesinlikle döner dediği için yanlış oluyor arkadaşlar. Dönebilir de dönmeyebilir de. Canlılarda kalıtsal çeşitliliğe yol açmaz. Bakın modifikasyonlar canlılarda kalıtsal herhangi bir çeşitliliğe yol açmıyor. Neden? Çünkü sadece o canlıda görülüyor. O canlıda görüldüğü için sonraki nesillere aktarılmıyor. Bu yüzden arkadaşlar kalıtsal bir çeşitliliğe yol açmıyor. Şimdi modifikasyon örneklerine bakalım. Kitaplarda da bol miktarda bunu görürsünüz zaten. Çuha bitkisinin çiçeğini sıcaklığa göre rengi değişiyormuş. on beş yirmi beş derece arasında kırmızı renkli, otuz otuz beş derece arasında da beyaz renkli oluyormuş. Arkadaşlar bakın burada genetik yapıda herhangi bir değişiklik olmadı. Sadece çevresel faktör yani sıcaklık değişti. Buna göre çiçeğin rengi değişiyor. Oradaki genin işleyişi değişiyor. on beş yirmi beşte kırmızı şeklinde oluyor. otuz otuz beşte beyaz şeklini alıyor. Bu şekilde genin işleyişini değiştirdik. Genetik yapıda herhangi bir değişiklik yapmadık. Diğer bir örneğimizde ortanca çiçeği. Toprağın pH'ı düşük olursa mavi mor renkte oluyormuş arkadaşlar. pH'ı büyük olursa, yani büyük olan bir yere ektiğiniz zaman bunu da pembe beyaz renkli oluyormuş. Burada da gördüğünüz gibi çevresel faktörler çiçeğin rengi üzerinde bir etki oluşturmuş.
Diğer bir örneğimiz bitkilerin zamanında sulananların iyi gelişmesi, sulanmayanların ise az gelişmesi. Arkadaşlar bu da modifikasyon örnektir. Bakın burada yine genetik yapıyı değiştirmedik. Bir tanesini fazla suladık. Belki buradaki büyüme hormonu biraz daha hızlı çalıştı. Bu yüzden bitkimiz daha uzun oldu. Diğerinde hala büyüme hormonu bulunmakta. Genetik olarak da aynı. Sadece arkadaşlar bitkiyi sulamadığımız için o büyüme hormonu belki biraz daha az çalıştı. Yani işleyişini değiştirmiş olduk. Yumurtalarından çıkan arı larvaları arı sütüyle beslenirse üreme özelliğine sahip kraliçe arı, bal özüyle beslenirse üreme özelliği olmayan işçi arı oluyormuş. Arkadaşlar bakın burada da arıların şeklinde ne etkili oldu? Beslenme etkili oldu. Arı yumurtalarından çıkan larvaları eğer siz arı sütüyle besliyorsanız kraliçe arı, bal özüyle besliyorsak da işçi arı oluyormuş. Burada herhangi bir genetik yapıda değişiklik olmadı. Peki kraliçe arıyı ben bal özüyle beslesem işçi arı olur mu arkadaşlar? Kesinlikle olmaz. Çünkü artık kraliçe arı kraliçe şeklinde kalır. Burada arkadaşlar bakın geriye dönüş yok. Hani modifikasyonlarda çevresel faktör ortadan kalkarsa eski haline dönebilir demiştik ya. Burada bakın eski haline dönemiyor. Burada kalıcı olan bir modifikasyonu görüyorsunuz. O yüzden diyorum ya, kesinlikle eski haline döner diye bir ifade varsa o ifade yanlıştır. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar, sirke sinekleri on altı derecede düz kanatlı, yirmi beş derecede kıvrık kanatlı oluyormuş. Bu da arkadaşlar modifikasyona örnektir. Spor yapan insanların kaslarının gelişmesi diyor arkadaşlar. Bu da modifikasyon örneğidir. Peki size şöyle bir soru sorayım. Spor yapan insanın çocuğu da kaslı bir şekilde mi doğar? Kesinlikle hayır arkadaşlar. Buradaki kasların gelişmesi sadece spor yapan insana özgüdür. Çünkü kalıcı ya da kalıtsal bir şey değildir arkadaşlar. Daha doğrusu kalıtsal bir şey değildir. Yavru bireylere aktarılmaz. Güneş etkisiyle tenin bronzlaşması. Bu da arkadaşlar dediğim gibi modifikasyon örneğidir. Yalnız burada bakın, güneşe belli bir süre çıkmadığınız zaman teniniz tekrar eski haline dönebilir. Burada da geriye dönüşü olan bir modifikasyonu görüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bazı modifikasyonlar eski haline dönebilir, bazıları dönemez. Aynı genotipe sahip tek yumurta ikizleri farklı ortamlarda büyütülürse iklimden dolayı, beslenme şartlarından dolayı fiziksel olarak veya zeka olarak birbirlerinden farklı olabiliyorlar arkadaşlar. Modifikasyon konusunu bitirmeden önce tekrardan burayı hatırlatmak istiyorum. Modifikasyonların bazıları aynı canlı üzerinden eski haline dönebilir. Himalaya tavşanında kürk rengi siyahtı. Sonra ne oldu arkadaşlar? Çevre şartları ortadan kalkınca tekrar beyaza döndürdük. Ya da tenimiz bronzlaştığı zaman Güneşe belli bir süre çıkmadığımızda tekrar tenimiz eski halini alabiliyor. Bir de geri dönüş olmayanlar var. Buna da kraliçe arıyı verdik. Kraliçe arı polen yese bile arkadaşlar eski haline dönemez. Yani ne işçi arı olur ne de başka bir e, arıya dönüşür. Hala kraliçe arı olarak kalmaya devam eder. Bazı kitaplarda kaza sonucunda insanların organlarını kaybetmesini modifikasyon olarak alıyor arkadaşlar. Bakın orada da diyelim ki Allah göstermesin kaza sonucu bir organımızı kaybettik. Peki onun geri dönüşü var mı? Yani tekrardan eski haline dönebilir mi? Dönemez. Orada da gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı modifikasyonlar dönebiliyor, bazıları ise dönemiyor. Arkadaşlar dersimize mutasyonla devam edelim. Mutasyon ise D N A eşlenirken D N A üzerinde veya kromozomlarda meydana gelen ani değişikliklere ne diyoruz? Mutasyon adını veriyoruz. Bakın arkadaşlar mutasyonda D N A'nın yapısında, altını çiziyorum, D N A'nın yapısında yani D N A'nın diziliminde bir değişiklik oluyor. Bunun sonucunda D N A'nın işleyişi de değişiyor ve canlıda farklı özelliklerin ortaya çıkmasına neden oluyor. D N A'nın diziliminde arkadaşlar, yani adenin, guanin, sitozin şeklinde diziliyordu ya, bu dizilimde bir değişiklik meydana geliyor. Ani bir değişiklik meydana geliyor. Bunun sonucunda D N A'nın işleyişi de değişiyor ve canlıda farklı özelliklerin ortaya çıkmasına neden oluyor. D N A'da meydana gelen mutasyonlar şu şekilde olabiliyor arkadaşlar. Diyelim ki normal dizilim bu şekilde olsun. Bazı nükleotitler kaybolabiliyor. Yani D N A işlenirken bazen bazı nükleotitler kaybolabiliyor. Veya bir nükleotidin karşısına yanlış bir nükleotit geliyor. Adeninin karşısına normalde timin gelmesi gerekirken adeninin karşısına diyelim ki guanin geliyor ya da sitozin geliyor. Bu şekilde arkadaşlar yanlış bir nükleotit gelebiliyor. Veya bir baz fazladan eklenebiliyor. Baz fazlalığı olabiliyor arkadaşlar. Veya kromozomlarda meydana gelen bazı sıkıntılar olabiliyor. Bunlar neye neden oluyor? Canlıda mutasyona neden olan etkenlerdir. D N A'da veya kromozomda meydana gelen normalin dışındaki yanlış olaylar mutasyona neden olur arkadaşlar. Sadece öyle söyleyebiliriz. Peki hangi çevresel faktörler mutasyona neden olur? Radyasyon, yüksek sıcaklık, ateşli hastalıklar, sigara ve alkol, kimyasal maddeler, P H derecesi, hava ve su kirliliği, besinlerdeki katkı maddeleri, bunlar arkadaşlar mutasyona neden olabilir. Yalnız burada bakın, her radyasyon mutasyona neden olmaz. Belli bir seviyenin üstüne çıktıysa o radyasyon mutasyona neden olabilir. Hatta hamilelerde röntgen cihazında görmüşsünüzdür. Hamileler giremezler. Neden? Çünkü orada röntgenin içinde X ışınları vardır, ultraviyole ışınları vardır, radyasyon tehlikesi de vardır ve anne karnındaki çocuğa zarar verebilir, mutasyona neden olabilir. O yüzden oralarda hamileler ve yaşlılar giremez diye ibare vardır.
Arkadaşlar mutasyonu ben size bir de şu şekilde anlatmaya çalışacağım. Belki aklınızda daha iyi kalır böyle. Diyelim ki tüm genetik bilgimiz kitap olsun arkadaşlar. Yani D N A şifrelerimizin hepsi bir kitap olsun. Kitabın alfabesi de D N A'yı oluşturan dört tane nükleotit olsun. Yani kitabın içindeki yazıları ne oluşturur? Alfabe oluşturur. D N A şifrelerini de dört tane nükleotit oluşturuyordu. Bunların ikisi de birbiriyle aynı şey olsun. Eğer kitabın harflerinde veya sayfalarından biri koparsa ya da harflerinden biri silinirse arkadaşlar ne olur? Kitap anlamsız olmaya başlar. Ya da bir harfin yerine başka bir harf gelse o kelime çok farklı bir şey ifade edebilir. Örnek vereyim buna. Diyelim ki selam ifadesiyle salam ifa- kelimesi. Selam ne demek? Birine selam verirsin, birine merhaba dersin. Salam ise bir yiyecektir arkadaşlar. Peki burada sadece ne değişti? Burada E harfi değişti. Burada ise A harfi geldi. Gördüğünüz gibi bir tane harf kelimeyi başka bir boyuta taşıdı. Başka bir anlam yükledi. Aynı şekilde arkadaşlar D N A şifresinde herhangi bir yerin bozulması demek, adeninin yerine diyelim ki buraya guanin geldi. Bu başka bir şey ifade edebilir. Bu şekilde D N A diziliminde, D N A yapısında herhangi bir yanlışlık arkadaşlar canlıda mutasyona neden oluyor. Onun sonucunda da farklı bir özelliğin ortaya çıkması diyelim, ortaya çıkıyor diyelim daha doğrusu. Mutasyon özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar mutasyonun en önemli özelliği şudur. Genlerin yapısında veya kromozom sayısında veya yapısında değişikliğe neden oluyor. Mutasyonlar vücut veya üreme hücrelerinde görülebiliyor. Eşeyli üreyen canlıların vücut hücrelerindeki mutasyonlar kalıtsal değildir. Sadece o canlıyı ilgilendirir. Ama eşeysiz üreyen bir canlı varsa onun vücudunda görülen mutasyon kalıtsal oluyor. Sonraki canlılara aktarabiliyor. Eşeyli üreyen canlıların üreme hücrelerinde eğer mutasyon olursa arkadaşlar bu artık kalıtsal oluyor. Gelecek kuşaklara aktarılabiliyor. Eşeysiz üreyenlerin vücutlarındaki mutasyonlar kalıtsaldır. Eşeyli üreyenlerde ise üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal oluyor. Sonraki nesillere aktarılabiliyor. Mutasyon özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar üreme hücrelerin, üreme hücrelerinde meydana geldiği için üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyon bir sonraki nesillere aktarılarak farklı özelliklerin ortaya çıkmasına neden olur. Bunun sonucunda da canlılar arasında kalıtsal çeşitliliği sağlar arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz birdenbire veya uzun yıllar içinde çıkabilir. Yani mutasyonlar birdenbire de olabilir veya uzun yıllar, biraz beş on yıl içinde veya daha uzun bir yıl içinde de oluşabiliyor arkadaşlar. Mutasyonlar genelde canlıda olumsuz etki yapar. Yani çoğu canlı için zararlıdır, hatta ölüme bile neden olabilir. Ancak içlerinde bazı mutasyonlar da yararlı olabiliyor.
Burada da onu ifade etmiş. Mutasyonlar her zaman canlıları olumsuz etkilemez. Bazı mutasyonlar canlıların çevreye uyum sağlamasına yardımcı olur. Bunun sonucunda o canlıya böyle uyum için yeni şeyler kattığı için, olumlu yönde etki ettiği için arkadaşlar ne diyoruz? Yararlı mutasyonlar da vardır. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar çekirdeksiz üzüm yararlı bir mutasyondur. Van kedilerinin farklı renkte gözlerinin olması, bu da yararlıdır. Tohumu bol veya daha iri meyveleri oluşturan bitkiler, bunlar arkadaşlar bitkiler için yararlı mutasyonlardır. Ayrıca mutasyonlar ne demiştik? Kalıtsal çeşitliliğe yol açar. Normalde kırmızı gözlü olan meyve sineği mutasyon sonucunda arkadaşlar beyaz gözlü olmaya başlamış. Bunun sonucunda bakın burada ne oluştu? İki farklı sinek çeşidi oldu. Kalıtsal bir çeşitliliğe neden oldu mu? Evet. Mutasyonlar kalıtsal çeşitliliğe yol açıyor. Çoğu zararlıdır. İçlerinde yararlı olanlar da var mıdır? Evet vardır diyoruz. Bazı mutasyon örneklerine baktığımız zaman Van kedisinin gözlerinin renkli olması, çift başlı yılan, altı parmaklılık, albinoluk, Down sendromu, orak hücreli anemi, sağırlık veya dilsizlik arkadaşlar bunlar mutasyon örnekleridir. İçlerinde yararlı olanlar da vardır. Çoğu da zaten zararlıydı. Hem mutasyonda hem modifikasyonda canlının fenotipi yani dış görünüşü değişiyor. Peki biz modifikasyonla mutasyonu nasıl ayırt edeceğiz? Mutasyonda ne oluyordu arkadaşlar? Genin yapısında bir değişiklik oluyordu. Bunun sonucunda da genin işleyişi değişiyordu ve canlıda farklı bir özellikler ortaya çıkıyordu. Modifikasyonda ise genin yapısında herhangi bir değişiklik olmuyordu. Sadece genlerin işleyişi değişiyordu. Bitkilerde arkadaşlar karanlıkta klorofil sentezleyemez, kendi besinini üretemez ve zamanla ölürler. Bitkiyi biz eğer karanlık bir ortama alırsak burada klorofil sentezleyemeyeceği için kendi besini de üretemeyecek ve zamanla ölecek arkadaşlar. Peki bu bitki neden klorofil sentezleyemiyor? Çünkü ışık almadığı için. Peki biz burada genlerinde yani klorofil sentezleyen genlerde herhangi bir değişiklik yaptık mı? Yapmadık. Genleri yok ettik mi? Yok etmedik. Ani bir değişiklik oldu mu? Olmadı. Demek ki arkadaşlar biz burada ışıksız bir ortama alarak sadece genin işleyişini değiştirdik. Yani yapısında herhangi bir değişiklik yapmadık. Bu yüzden hangisi olacak arkadaşlar? Modifikasyon. Eğer biz genlerin yapısında bir değişiklik yapsaydık ne olurdu? Mutasyon olurdu. Biz bitkiyi tekrardan ışık alan bir ortama aldığımız zaman, zamanında ışık alan bir ortama alırsak arkadaşlar klorofil tekrardan çalışmaya başlayacak. Besin ve oksijen üretmeye başlayacak bitkimiz ve tekrardan eski canlı haline dönecek. Bunun sonucunda buradaki olaya ne diyoruz arkadaşlar? Modifikasyon diyoruz. Çünkü genlerin işleyişini değiştirdik. Genin yapısında herhangi bir değişiklik yapmadık.
Şimdi mutasyon ve modifikasyon arasındaki farklara baktığımız zaman mutasyon genin yapısını değiştiriyor. Modifikasyon genin işleyişini değiştiriyor. Modifikasyonlar kalıtsal değildir. Hiçbiri kalıtsal değildir. Mutasyonlar kalıtsal olabiliyordu. Eğer üreme hücrelerinde meydana geliyorsa mutasyonlarımız ne oluyordu arkadaşlar? Kalıtsal oluyordu. Mutasyonda canlının iç yapısı değişir. Modifikasyonda ise canlının dış görünüşü değişir arkadaşlar. Mutasyonların bazıları yararlı, bazıları zararlıdır. Ama genellikle zararlı ve ölümcül diyoruz. Modifikasyon ise arkadaşlar zararsızdır. Genelde zararsızdır diyeceğiz. Mutasyonda etken ortadan kalksa bile canlı eski haline dönmez. Modifikasyonda ise arkadaşlar etken ortadan kalktığında canlı eski haline dönebiliyor. Bunu da işte ne demiştik? Güneşten dolayı tenimiz bronzlaştıysa belli bir süre güneşe çıkmadığımızda tenimiz tekrardan eski haline dönebilir. Arkadaşlar modifikasyon ve mutasyon konusu burada bitiyor. Ayrıca ileride bunlarla ilgili soru çözümleri de yapacağım zaten. Anlamadığınız yer olursa yorum kısmında belirtirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Derslerinize başarılar diliyorum. Şimdiden sınavınızda inşallah yüksek puan alırsınız. Kendinize iyi bakın.